Şu görmüş olduğunuz ev tam 850 milyon değerinde, hem de bugünün kuruyla. Yani yarın daha pahalı olabilir. Ya bu evde 850 milyonluk ne var diye düşünmeyin, hemen anlatıyorum. Zaten şu otopark tercihinden evde bizi sürprizlerin beklediğini anlıyorsunuz. Gerçekten sürprizlerle dolu bir ev. Evin içine girdiğimizde arka tarafta müthiş modern bir uzantı var. Hatta yerin altına devam ediyor. Bu göstereceğim. Çelik konstrüksiyonla böyle geleneksel mimari birleştirilmiş. Ben çok seviyorum böyle evleri. Yeni ile eski, geçmişle gelecek bir arada vesaire gibi. Asansörle evin alt katlarına inmeye başlıyoruz. Havuzun da altında bir hobi alanı görüyoruz. Kendine ait mutfağı var. Hatta havuzun altını da buradan görebiliyoruz. Bir üst kata çıktığımız zamansa havuz katına yani. Burası daha böyle isterseniz havuza giriyorsunuz, isterseniz daha büyük mutfakta yemeklerinizi hazırlayabiliyorsunuz. Ama evde o gördüğünüz geleneksel evden apayrı detaylar olduğunu fark etmişsinizdir. Mesela sinema salonu. Yani bu evde yaşayan kişi tüm ihtiyaçlarını jacuzzi'sinden saunasına, geleneksel mimarisinden peyzajına kadar her şeyi sağlayabiliyor. Şimdi genelde böyle yeni yapılan evlerde bir ruhsuzluk olabiliyor. Yani imkanlar var ama ruh yok. Bu ev gerçekten ruhla imkanları birleştiren bir ev olmuş ama 850 milyon diyorum. Bu paraya değer mi siz karar verin. Görüşürüz.